Selam herkese. Ee, bugün İstinye Park'a geldim. Ee, şimdi kahvemi aldım. Bir şeyler yiyeceğim, kahvaltı edeceğim. Ee, ondan sonra da e, şöyle bugün hep beraber bir Zara turu yapalım diyorum. Ee, bakalım yeni sezonda neler var, neler gelmiş. İşte bahar için e, birkaç kombin yapmayı düşünüyorum. Hem de beraber deneyeceğiz. E, üstünde de nasıl durduğunu gösteririm size. Ee, öyle bakalım. <laughs> Ben de bugün böyle giyindim. <clears throat> İçimde beyaz bir gömlek var. Üstüme böyle bir kazak giydim. Altımda da şöyle beyaz botlarım var. Evet, ilk kombinimi denedim. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tane triko şort ve üstü de triko krem bir kazak. Altıma da şu mavi terlikleri giydim, kare burun. Ben çok seviyorum bu modelleri. Şimdi çok moda. <clears throat> Bu şortu görmüştüm daha önce ve merak etmiştim. Hani nasıl e, duruyor, kullanılabilir mi acaba diye. Fena olmadı. Böyle. Evet, ikinci olarak da bunu giydim. Yani şu çiçekli eteği giydim. Ya bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Bayıldım. Şöyle yakından desenini göstereyim. Altında yine bu terlikler de çok tatlı oldu. Şöyle üstümde az önceki kazağım duruyor. Değiştirmedim. Krem olduğu için uydu ama böyle sanki crop göbeği açık bir şey olsa daha güzel olurdu gibi.
Çünkü o biraz giyilesi bir kombin değildi galiba, şortlu olan. Böyle daha giyilesi oldu. Etek çok güzel bu arada. Bayıldım. Evet, bir de şöyle bir kombin yaptım. Ya bunlar ne kadar tatlı şeyler. Şimdi öleceğim gerçekten. Yani aşırı tatlı bir kazak. Şöyle çiçek ve pırpır detayları var. Şöyle de bir pantolon giydim altına. Yırtıklı bir mom jean. Ee, bu bahar ve yazda yırtıklılar daha çok moda olacakmış. Çok tatlı bir kombin oldu. Çok güzel. Bayıldım. Şimdi şey, az önce bunların fiyatlarını ben söylemedim tabii ki size. Hemen söylüyorum. Bu çiçekli eteğin fiyatı iki yüz liraymış. Şu krem rengi kazak yüz doksan lira. Bakalım şort ne kadarmış. Şort da yüz elli liraymış. Şu üstümdekiler de jean de yüz doksan liraymış. Kazağı da çıkarınca bakayım. Kazak üç yüz lira arkadaşlar. Biraz üzdü ama olsun. Ne yapalım. Terliklere de bakıyorum şimdi. Terlikler de üç yüz yetmiş liraymış. Bunlar da benim botlarım. Ya şimdi bu üst istediğim gibi oldu ama pantolon o hiç olmadı bana yani. Belki çok crop bir şeyle şöyle göstereyim. Yani X small aldım ama aşırı büyük geldi bana. Kalıbı da çok genişmiş. Şöyle balon, e, gibi duranlardan. Aslında çok güzel bir pantolon ama yani istediğim gibi durmadı bende. Üstüme ben şimdi hemen altıma az önceki jean'i giyip tekrardan göstereceğim size. Heh, evet, şimdi biraz daha düzgün durdu. Aynen. Şöyle içime böyle beyaz, şöyle yakaları fistolu bir gömlek giydim. Kolları da kabarık. Üstüme de şöyle bu yine bu sezon aşırı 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 moda olan ve benim çok sevdiğim büstiyerlerden giydim. Çok tatlı oldu. Bu da tam bir bahar kombini. Çok beğendim. Ben bunları alacağım galiba.
Hemen şeyi de söyleyeyim. Büstiyer yüz lira. İçimdeki gömlek de yüz doksan lira. Pantolon zaten az önceki pantolon da yüz doksan liraydı. Ya, ama şunun tatlılığına bakar mısınız? Çok tatlı ya bu pantolon. X small kalmamış. Onun için ben small denedim. Dolayısıyla bana çok büyük geldi. Ama aşırı tatlı. Gerçekten aşırı tatlı bir takım. Tek tek de giyilebilir. Biraz tarıyor ama. Yani şu büstiyer yazın inanılmaz gerçekten. Jeanlerle, şortlarla, eteklerle, her şeyle giyilir. Şu anda da baharda nasıl kombinleriz derseniz de üzerinize oversize bir ceket, bomber bir ceket giyilebilir. Çok tatlı. Ben altıma kendi botlarımı giydim. Onlarla da oldu. Böyle. Evet, bu da bir diğer pötikareli <laughs> kombinim. Ya, ben çok seviyorum gerçekten böyle şeyleri ve renkler muazzam. Şöyle bir üst crop. yüz yetmiş T L'ymiş üstün fiyatı. X small üst. Altında small etek var. Bu da yine biraz bana büyük. Ee, X small'u kalmamıştı. Onun için bunu denedim. Şöyle yanında drape detayları var ve yırtmacı var. Yine benim beyaz botlarla güzel oldu valla. <laughs> Beyaz bot kurtarıcı. Çok beğendim bunu da. Benim pötikare hastalığım var zaten. Bayıldım. Ya şu pantolonun etiketi yoktu. Onun için tam yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Ama bu büstiyer de yüz yirmi T L. Söyledim mi bilmiyorum. Etek. Şu eteğe de bakalım. Bu etek de yüz doksan liraymış. Ay. Bu elbise de çok tatlı. Şuna bakın. Aa, çok tatlısınız. Şuna bakın. Ve buna bittim. Bittim, bittim. Ne kadarmış? yüz yirmi lira. Eh yani.
Bir de şu sezon bunları çok beğeniyorum. Şöyle bir tane makosen ayakkabı kesin almak lazım. O zaman e, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi öpüyorum. E, kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.